Siyasal İslam'ın temeli, şimdi siyasal en büyük siyasal İslamcı başlangıcı, IŞİD'in şunun bunun türediği İslam anlayış İhvan-ı Müslümin'dir. İhvan-ı Müslümin'e göre demokrasi Allah'ın egemenliğinin gaspıdır. Allah'ın egemenliğiyle Müslümanların egemenliğini karıştırıyorlar. Ya daha doğrusu din adamlarının egemenliğini karıştırıyorlar. Allah her zaman egemendir. Dünyada din sınıf egemenliği yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Din egemenliği, ondan sonra soyluların egemenliği, yavaş yavaş burjuvanın egemenliği de ortadan kalkacak. Sınıfsız topluma doğru gidiyor dünya yavaş yavaş. Artık yani Mollaizme karşıyız biz, Müslümanlığa değil. Yani Allah hiçbir zaman egemenliğini kaptırmaz. Bu görüş insanların beyninde hiçbir zaman yer etmez. Siyasal İslam çökmüştür. Ne demek Allah'ın egemenliğini? Allah'a inanan insan için Allah her zaman egemendir. İnanmadıkları için, kendi nefislerini Allah yerine koydukları için, dine taptıkları için Allah'ın egemenliği, demokrasi Allah'ın egemenliğinin gaspıdır diyorlar. Bu çok yanlış bir görüştür. Çökmüştür. Bu görüş çökmüştür abi. Bir de dinde de olan bir şey var yani. Dini tamamıyla aklamamız mümkün değil. Dinde bir takım şeylerin analiz edilmesi ve ayrıştırılması lazım. Tevhide aykırı unsurlardan dinin ayrıştırılması lazım. Şimdi dinde Hizbü Şeytan, Hizbullah savaşı var. Ya Allah hiçbir zaman şeytanın yaratıcı gücü yok ki Allah'la savaşsın. Şeytan Allah'ın emrinde bir varlık olabilir. Anca öyle olabilir. Olsa ya da hiç olmayabilir. Sen kalk şeytanla Allah'ı savaştır. Günümüzde ne oldu? Şeytan dedikleri, Hizbü Şeytan dedikleri şey Hizbullah'ı yendi. Müslümanlar, gavurlar yendi. Gavurlar bak göz açtırmıyor. Şimdi Allah şeytana yenildi mi diyeceğiz, haşa tövbe estağfurullah. Yanlış abi, bunlar yanlış. Siyasal İslam çökmüştür. Sevmek sevilmek varken savaş bizim neyimize? Kanla yazılıyor tarih, lanet olsun soyumuza. Soyumuz sopumuz belli, maymun oğlu insanlarız. Bir yumurta bir sperm, sonuçta bir damla kanız. Atalarıyla övünen, sövdürmem diye dövünen, gericiliği savunan hayvan oğlu hayvanlarız. Envai çeşit faşizm var. Devlet faşizmi var, ırk faşizmi var, din faşizmi var, sınıf faşizmi var. Türkiye'de şimdi ırk faşistleriyle din faşistleri bir araya gelip memleketi dizayn etmeye çalışıyorlar. Ama bu dizayna millet gelmeyecektir eminim yani. Çünkü milletin dini dokusuyla oynuyorlar. Millet Allah bir, bütün insanlar kardeş biliyor. Gavur Müslüman ayrımı yapmak yeni doğdu. İsteyene Hizbullah, Hizbü Şeytan de kafasına vur. Bu anlayış Allah'ın birliğine sığmaz. Madem ki Allah bir, hep biz Allah'ın kuluyuz. Ya sen bana hiçbir şeytan demeye hakkın yok ki. Hiçbir şeytanın kulu demeye hakkın yok ki. Bu hakkı kimseye vermiyor. Bir de laik düzende kimsenin kimseyi inancından dolayı suçlamaya hakkı yoktur. Eğer devlet laikse yani.
Yine adam neye inanırsa inanır. Onun inancı. Cemaatler ve tarikatlar. Cemaatler abi ekonomiye atan şey. Eskiden pirifani elfişani yani kendinden geçmiş, dünyadan geçmiş ahiret adamı, Allah adamı vardı. İnsanlar onlardan feyz alırdı, yardım ederdi. Şimdi dinciler ekonomiye soruldu. Ekonominin büyük çoğunluğu dincilerin elinde şimdi şu anda. Bir arkadaşım diyor burjuvaziden burjuvaziye. <laughs> Burjuvaziden burjuvaziye geçtik abi. Ekonomi yapacağım. Madem ki sen